Gelecek kaygısı ve geçmişin üzüntüsü her an yanımızda. Andaki yaşantımız araya sıkışır hep. Bir de düşünen tarafımız var. Başımıza gelenlerin, en çok da kötü olanların yorumlandığı yer. Anlam veremediklerimiz. Hani doluya koydum almadı, boşa koydum dolmadı dediğimiz alan. Bir bildiklerimiz, bir de düşündüklerimiz var. Bunu epeydir dillendiriyorum. Bildiklerimiz kendini bize dayatır. Masada elma unutmuşuzdur. Bakarız azıcık kararmış. Hemen yemeliyim ya da buzdolabına koymalıydım veya elmalı kurabiye mi yapsam şeklinde o tek bir elma habire yorum yaptırır. Üzerinde konuşmak istediğim ise düşünen kısmımız. Klasik dünyada metafizik yaptığımız yer. Buraya dış dünyadan veri gelse de onlar sezgiyle değerlendirilir ve dış dünya ile alakası olmayan sonuçlar çıkarılır. Fakat bu metafizik sonuçlar belli bir grubu düşünceyi değil, evrenselliği hedef almalı, insanlığı ilgilendirmeli. İbnül Arabi bunu çok güzel yapmış. Misal mi? Arı çiçekten nektarı toplar, bal yapar. Normal bir doğa olayı. Ama Hazret arının çiçeklerden topladığı farklı özlere, ki bunu isimler der, bunları alır ve kendi varlığında bire indirger. Bal, vahdet içinde kesreti, yani birlik içinde çokluğu barındırmanın cem makamının sembolüdür der. Bir tane daha örnek. Rüya görürüz. Psikolojik olarak birçok açıklaması yapılır. Ama İbnül Arabi berzah alemi der. Uykuda bedenin duvarları açılır, melekut alemden sembol ve işaretler alınır. Her unsur ilahi bir ismin sembolüdür. Karabasan ya da hoşa gitmeyen durumlar ise nefsin hallerini gösterir. Hal değişirse görün, görülen zuhurat da değişir. Şimdi aydınlanmaya gelinceye dek bu saha tasavvufa göre temiz tutulduğunda aldığın ilim ölçüsünde ilhamlar gelen bir alandır. Biz gelenekten devam edeceğiz. Madem ki insan zihninin böyle bir sahası var, boşluk sevmez. Ama metafizik tefekkür gelişmezse popüler kültür tarafından komplo teorileri, gizli sır anlatıları, fal büyü yerleşebiliyor. Görünenin ardındaki gizem şeklinde. Olmadı keramet dedikoduları, bizden başkası bilmez tarzı kapalı söylemler metafizik ufku olmayanlar da o boşluğu iç sesleriyle dolduruyor. Çünkü zihin rastlantıları kabul etmekte zorlanır. Karmaşık ve adaletsiz görünen olaylarda komplo arar. Kerametli bir el düzeltmelidir. Görünenlerin arkasında hayali nedensellikler kurulur. Nefsini bilmeyi, zihnini neyle doldurduğunu bilmeye eşitlemeli. Beyin cerrahı olan rahmetli Gazi Yaşargil'in sözüyle bitirmek isterim. Hafızayı korumak lazım. Bedenimizi korumak için nasıl elimize geçeni yemiyorsak zihinsel diyet uygulamak lazım. Dedikodu, farklı düşünenlere öfke, sürekli haklılık arayışı kapasitesine uygun çalıştırmaz. Bir gün hata verir. Hoşça bakın zatınıza.